Temizlik imanın yarısıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İslam bize temizliği emreder. Bizden hem maddi hem de manevi yönden temiz olmamızı ister. İyi bir Müslüman bedenini, giysilerini, eşyalarını, yaşadığı mekanını ve bir bütün olarak dünyayı temiz tutar. İyi bir Müslüman, kötülüğün karasından ve günahın kirinden arınarak ruhunu arındırır, gönlünü ve zihnini temiz tutar. Müslüman, haftada en az bir kez banyo yapar. Evinde ve dışarıda temiz giysiler giyer. Saç ve sakalının bakımına dikkat eder. Tırnaklarının temiz ve düzgün olmasına özen gösterir. İbadetler yerine getirilirken de temizlik şarttır. Namaz kılmak isteyen bir Müslüman mutlaka abdest alır. İhtiyaç halinde tüm bedenini yıkamak için gusül abdesti alır. Su bulunmayan bir yerde ise Müslüman temiz toprakla teyemmüm eder. Müslüman manevi yönden de temiz olmalıdır. Günahlarından dolayı tevbe etmeli ve pişmanlık duymalıdır. Hatasının farkına varmalı ve Allah'tan bağışlanmayı dilemelidir. Aynı günahı bir daha işlemeyen Müslüman, o günahtan kurtulmuş ve temizlenmiştir. Manevi temizliğin mayası güzel ahlakta saklıdır. Güzel ahlaksa sadece İslam'dadır.